Selam arkadaşlar. Bu videoda size değirmen nasıl temizlenir onu öğretmek istiyorum. Uzun bir süreden sonra yaklaşık 6 aydır ben bu değirmenle çalışıyorum. Bütün tecrübelerimi size aktarıyorum. Öncelikle bunu açmak için hopper'ı bu şekilde almanız gerekiyor. Hopper'ı tamamen kenara koyuyoruz. Onunla bir işimiz yok çünkü. Bunun içindeki lastiği de çıkartıyorum. Bunun için bir alyan ihtiyacınız vardır. Öncelikle şuradaki vidaları açmanız gerekiyor. Çok yavaş bir şekilde vidaları açmaya çalışın. Vidalar kaybolmasın diye hepsini bir köşeye ben bir bezin üstüne topluyorum. Bütün vidaları açtığınız zaman bu tamamen çıkıyor. Ben normalde bunu öncelikle bir tane fırçayla temizliyorum bu şekilde. Temizledikten sonra şu hale geliyor. Ondan sonra bir tane temiz bezle tabii ki tekrardan silebiliyorsunuz bunu. Bunu temizledik. İlk parçasına ayırttım. Şimdi geçiyoruz sonraki parçalar. Sonra bu vidaları açmamız gerekiyor. Ve dikkatli bir şekilde bunu almanız gerekiyor elinizle. Tabii ki öncelikle ekipmanınız kapalı olduğundan emin olun. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde ben öncelikle bir fırçayla temizliyorum. Her yerini temizliyorum. Sonra daha temiz bir haline getirmek için bunu bu şekilde tutup bir tane tornavidayla buradaki vidaları açabiliyorsunuz. Vidaları açarken çok dikkatli olun. Tornavidaya değirmenin diskini değdirmemeye çalışın. Dikkat edin onu. Yoksa zarar verebilirsiniz. Vidaları açtınız. Şimdi bu diski kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra tekrar bunun altındaki olan kahveleri temizliyoruz. Bir tane temiz bezle tekrar bunu temizliyoruz. Bunu temizledikten sonra tekrardan kenara koyabilirsiniz. Bu ikinci parçamız. Vidalara da aynı şekilde temizleyip bir köşeye kaldırabilirsiniz. Geliyoruz disk. Diski de aynı şekilde bir tane yumuşak fırçayla temizlemeniz gerekiyor. Ben biraz kenara geliyorum. Diskin altına full kahve oluyor. Kahve yapışıyor. Bilginiz olsun. Yani ben genellikle haftada bir kez değirmenimi tamamen açıp bu şekilde temizlemeye özen gösteriyorum. Yoksa gerçekten çok kötü bir tat kahvenize bırakabiliyorum. Bu diskler Rocket'ın kendi ürettiği diskler değil. Yani arkasında da zaten yazıyor. Yani başka bir firmanın diskleri olduğu için burada bir problem yaratıyor. Buradaki taktığımız vidalar daha küçük ve bu aralık daha büyük olduğundan dolayı bu vidaların yanlarında hepsi 1 mm, 2 milimetrelik bir boşluk var. Hepsinin içinde kahve doluyor. Yani birinci günün itibaren ben bugün temizledim. Bugün bu makineyle çalıştıktan sonra gece tekrar aynı problemi yaşıyorum. Kalan kahve tekrar Şu aralarda kalan kahve tekrar kahve tadımı etkilemiş oluyor. Bir tane ahşapla temizlemenizi öneriyorum. Diske zarar vermemek için söylüyorum. Bu araları da bu şekilde temizleyebilirsiniz. Bu şekilde tutuyorum ben bunu. Bir saniye, bir bezle tutman gerekiyor vidaları açmak için. Aynı şekilde vidaları açtım. Vidaları çıkartıyorum. Bu tornavidayı bunun içine koyup kaldırıyorum bunu. Bunu tekrar bir fırçayla temizliyoruz. Köşelerinde kahve kalıyor. Bu iki diski temizledik, çıkarttık, kenara koyduk. Şu şekilde videoda göstereyim hemen. Ben mümkün mertebe temizliyorum. Şimdi tekrar fırçayla. Sonra tekrar kapatmaya geçiyoruz. Okey. Herhangi metal kullanmayın. Mümkün mertebe bir ahşap veya yumuşak bir şey kullanmayı da seçin temizlemek için. Okey. Ekipmanınızın içine güzelce temizledikten sonra kuru olduğundan emin olun. Bir peçeteyle güzelce ıslak bezle sildiyseniz kesinlikle onu kurutmaya özen gösterin. Islak kalırsa bu sefer ilk çektiğiniz kahve tüm köşelere yapışmış oluyor ve o tabii ki ne kadar kahve oralarda kalırsa, köşelerde kalırsa ve disklerin arasında kalırsa kaldıkça tat ve kokuyu gerçekten fazla bir şekilde etkiliyor. Disklerimizi temizledik. Ekipmanın içinde temizledik. Şimdi kapatmaya geçelim. Bunun herhangi bir yeri yok. Yani hangisi sağ hangisi sol olduğu önemli değil. Bu şekilde direkt koyuyorsunuz. Vidaları takarken anlattığım problemi de göstermiş olacağım size. Yavaş bir şekilde şimdi tutarak bir bezle tekrardan kapatmaya çalışacağız. Hepsini kapattıktan sonra size şundan bahsetmek istedim. Bu köşelerden bahsetmek istiyorum. Ya bu vidalar küçük veya bu disk bu ekipmana uymadığı için de olabilir. Bilmiyorum. Çünkü bu disk sadece bu ekipman için üretilmemiş olabilir. Bu boşluklar gerçekten problem yaratabiliyor. Alt diski kapattık. Şimdi üst diski kapatmamız gerekiyor. Bunu takmanız gerekiyor öncelikle. Bunu bu şekilde tutarak vidaları takmanız gerekiyor. Bütün vidalarını sıkmanız gerekiyor. Bunların hepsinin kuru olduğundan kesinlikle emin olmanız gerekiyor. Şimdi bunu koymak için bu diş yukarıya doğru bakacak. Bu şekilde üste koyuyorsun. Bunları kapattıktan sonra en üst kısmı geliyoruz. Bunlara alyanla kapatmanız gerekiyor. Birinci ve en önemli kısım bitmiş oluyor. Şimdi ikinci kısmını temizlemeye geçiyoruz. Yani şurayı açarak bunun için temizlememiz gerekiyor. Bu çok basit aslında. Küçük iki tane vida var burada bu köşelerde. Bu vidaları açmanız gerekiyor. Bu tamamen kalkıyor ve içini temizlemiş oluyoruz. Ben vidaları hemen hızlı bir şekilde açıyorum ve bunu bu şekilde Kaldırarak çıkartıyoruz. Bunun içindeki kabloyu çekerek bunu ayırtıyoruz. Tekrar aynı şekilde bir fırçayla temizlemiş olabiliyorsunuz. Bunu bir köşeye koyuyorum. Bunun içindeki olan pisliği de bir kuru bez. Bu kısım bitti. Bunu tekrar takmak için bu kabloya orta tarafına takmanız gerekiyor. Taktıktan sonra tekrar yerleştiriyoruz. İki tane vida var. Vidaları takıyorsunuz. Vidaları taktıktan sonra lastiğe takıyorsunuz. Sonra da hopper kullanmaya hazır. Son olarak bu ekipman hakkında, Rocket Super Fausto hakkında olan tecrübemi size aktarmak istiyorum. Fiyat performans konusunda gerçekten çok pahalı bir ekipman değildir. Ortalama bir fiyatı vardır Türkiye'de. Çok hızlı bir ekipman. Yani yeni aldığım zamanı hatırlıyorum. 3 saniye, 3,5 saniye içerisinde 18-19 gramaj kahve veriyordu bana. Ancak kullandıkça tabii ki diskler biraz zayıfladığı için zaman yükselmeye başlayacak. Benim 4.20'de alıyorum. Hala da çok hızlı sayılır. Yani 4 saniye içerisinde yaklaşık 20 gramaj kahve elde ediyorsunuz. Sirkülasyonu olan bir kafe için ve ticari bir kafe için gerçekten ideal bir ekipmandır. Ancak eğer ki gerçekten yüksek kaliteli ve pahalı bir çekirdek kullanıyorsanız espresso için bu ekipman bence nitelikli kahve ekipmanı olarak sayılmayabilir. Ortalama bir şey sayılır mı? Gerçekten ortalama bir ekipman sayılabilir. Ama yüksek seviyede homojen bir öğütüm size vermiyordur. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ama ticari kahveler için kesinlikle önerebiliyorum. Ekstra başka bir şey yok bunda. Sormak istediğiniz başka bir şey olursa bu videonun altında sorabilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.